Hiçbir genel başkan bununla ilgili bir beyanda bulunmadı. Ama ben bu iktidarı tanıdığım için yirmi sekiz Şubat tanığı olarak yedi saat hangi soruların bana sorulduğu için, FETÖ'cüler gitse bile zihniyet aynı olduğu için Allah şahidimdir, çıktım, bir beyanatta bulundum. Konuyu hafife, çünkü gece yarısı onlara da bir psikolojik harp ya da bir üçkağıt uygulanmış. Sekizde ilan edilse sorun yok. Gecenin on bir buçuğu, on ikisi oldu mu bunun nerelere varacağını tahmin edip endişe ettiğim için çıktım, eyleme zevzeklik dedim. Benden başka bu konuda yorum yapan bir genel başkan olmadı. Başlarına da bir şey gelmedi. Hafifletmeye çalıştım. Ondan çok alınan, çok değerli generaller, şey, amirallerimizden ben özür diliyorum huzurlarınızda. Ama şimdi kendilerinden de, o insanların her birinden de, o dönemdeki insanların her birinden de benden bir özür dilemelerini bekliyorum. Sebebini söyleyeyim. Bana İçişleri Bakanı iken, İçişleri Bakanı iken müsteşara onu çırılçıplak soyup bakanlığın önünde yağlı kazağa oturttururuz diyenden, diyenin karşısında ağızlarını açmadıkları için bugün benden özür dilemelerini bekliyorum.